Adam kına günü keşife gelmiş. Benle ilgili, damatla ilgili bir bilgiler almış. Nerede çalışıyor, ne iş yapıyor diye.
Evet.
Bilgilerimi almış. Düğünün ne zaman olduğunu pazar günü öğrenip kaçta olduğunu gelmiş. Ve esnada sahte altını cebinden getirip gerçeğiyle karıştırmış. Ve sahte altını yazdırarak Oktay Yıldırım diye isim vermiş. Tanımadığımız etmediğimiz ne kız tarafı ne erkek tarafı tanımayan etmeyen bir şahıs gelip bir saat sonra aradan bir saat geçip ve annemin aradığını ve bu altını ev görmede kullanacağımızı istemiş ve oradan da sahte altın içeride kalıp şekilde gerçek altın o şahsa teslim edilmiştir. Ve biz de ertesi günü, pazartesi günü altınları bozdurmak istedik. Ekstradan biraz borcumuz vardı. Kuyumcuya gittik. Kuyumcu bu sahte dedi. Biz de olayın şokundaydık. Yazan kişiye söyledik. Yazan kişiden mesela nasıl bir durum? O da direktmen dedi bir kişi altını verip aradan bir saat sonra tekrardan aldığını söyledi ve biz de o kişiden şüpheliyiz.
Peki o liste içerisinde en yabancı kişi o muydu?
Evet, evet.
Akrabalarınızın dışında.
Oktay Yıldırım o kişiydi. Ve ondan şüphelendik.
Bir şekilde tanımıyorsunuz.
Yok, hiçbir şekilde tanımıyoruz. Video kayıtlarını izledik. Hiçbir şekilde tanımıyoruz şahsı.
Şikayetçi oldunuz mu?
Evet, şikayetçi olduk. Yani yöntem yani güzel bir şekilde yapmış. Yani helal olsun diyeyim, ne diyebilirim.
Peki yeni evlenecek çiftlere bir
Yani biz yandık bari onlar yanmasın, dikkatli olsunlar.
Uyarınız var mı?
Hani eğer yazan kişilere mesela örnek en başta yazılan kişiler, isim yazan kişiler, onlar dikkatli olsun. Bir sefer aldılar mı ikinci sefere vermiyoruz desinler. Hani bu bizim başımıza geldi. Bari başkasının başına gelmesin.
Akrabamız diye gelmiş, tanımıyoruz. Biz yandık, başkaları yanmasın.
7.20 verelim sana. Ona göre.